Evet, merhaba. Bugün akşam sürüşüne çıkayım dedim ve gitmem gereken birkaç yer vardı. O arada kamerayı taktım. Kamerayla beraber gidelim diye belki Honda'nın yeni çıkan motorlarından bahsederiz biraz. Fuardan görüntüler gelmeye başladı. PCX'te büyük değişiklik var. Ekranı değiştirmişler. Birçok modelde olduğu gibi. Daha güncel güzel bir ekran gelmiş. X-Max ayarında bir ekran belki. Dolusu için bu sanırım boş ve dolu olarak iki paket olacak. Arka süspansiyon sistemini güncelleştirmişler. Yeni modeller rezervuarlı olarak gelecek. Bildiğim kadarıyla Uzak Doğu'da yapan yerler vardı. Kendileri aftermarket ürünler takıyordu. Bunu PCX'te <laughs> görmüş demiş biz de yapalım herhalde. Daha güzel olmuş. En büyük özellik bence yeni eklenen en büyük özellik arka frenin daha da güncellenip disk artı ABS olarak gelmesi. Gayet güzel düşünülmüş. Ha, bu zaten olması gereken bir şeydi. Bunu hep kullanıcılar söylüyordu senelerdir. Yeni gelecek model böyle gelsin böyle gelsin. Her sene aynısını getirdiler. Hele 2023 yılında gelen bu arka kuyruğu siyah olanlar. 24'te olabilir. 24 yılında gelenler, evet, 24 yılında beyaza siyah kuyruk, yani hiçbir şey değiştirmeden sadece renk değişikliğiyle bir sene daha sattılar. Tabi alan olduğu sürece de çok bir güncelleme yapmalarına gerek yok. Yeni motor aynı şekilde gelseydi muhtemelen kimse bir ses çıkarmadan kullanmaya devam edecekti. Yani onun harici diğer modellerde de var bir takım değişiklikler ama muhtemelen Türkiye'de en çok ses getirecek olan PCX'tir. Ekrandaki navigasyon olsun, süspansiyon sistemi olsun, arka freni olsun. Arka ufak tefek makyajlar da ön farda ve Forza'ya biraz daha benzetilmiş ön far grubu. Gündüz ledleri sanırım o sağdan yukarı doğru çıkanlar. Ve arka stop lambası da değiştirmiş. Biraz daha şekil olarak. Onlar çok önemli değişiklikler değil ama dediğim gibi en önemli eklenti ABS gelmesi. Ya yine aynı şekilde iyi satar gibi geliyor. Çok bir şey yapmasa da satıyordu zaten. Yapsa da aynı şekilde devam edecekler. Bu arada motosiklete arka çanta taktırdım. Bununla alakalı dediğim gibi son olarak işlemler bitti. Uzun bir video çekeceğim ama şu an arka çanta demirim CRF Akyazı'dan. Arka çantam GP Composite 45 litre plastik çanta. Görüntü olarak da çok çirkin durmadı gibi geliyor. Büyük durabilir diye bir korkum vardı. Ama normal gözüküyor gayet.
İyi ki küçük almamışım. 33 litre veya 32 litre olması lazım. Alüminyum çantalar vardı. Hem ağırlıktan dolayı tercih etmedim. Hem ağırlıktan dolayı hem de 33 litrenin küçük olduğunu gördüm. Orada bir deneme imkanım oldu. İçine kask koyunca en fazla bir de eldiven koyabiliyorsunuz. Hadi ufak tefek gözlük falan olsun. Yani ben PCX'ten dediğim gibi geçtiğim zaman en büyük sıkıntı günlük kullanımda depolama alanı problemiydi. O durumda böylelikle çözdük gibi. Çanta aparatını neden Selami Usta'dan aldığımı, ön korumalığı neden GP'den aldığımı, grenaj korumasını, onları da o videoda ayrıntılı şekilde anlatırım. Bu arada hedefe yaklaştık. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.